Selamlar dostlarım, hepiniz Ark Extinction serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde çok beklenen ve benim de merak ettiğim bir bölüm geliyor. Sizlerin karşısına müze bölümüyle çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, biz müzeyi böyle e, yüksekte bir mekana yapmak istedik. Böyle farklı yüksek bir mekan olsun dedik. Base'den biraz uzaklaştık. Güzel bir mekan yapmaya çalışacağım. Ee, biraz uzun sürecek. O yüzden videoyu hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Malzemeleri de buraya zaten taşıdık. Alican da şu anda sizin tahnitçilik için istediğiniz dinoların e, şeylerini almaya gitti, o tahnit şeyini. Bayağı bir dino yazmışsınız ve ben de şöyle söyledim. Hani normalde biz e, adı çok söylenenleri yapacaktık ama hani dedik ki hepsini yapalım. Kimsenin e, gönlü kırılmasın istedik. O yüzden bütün yazdığınız dinoları bu müzede görebileceksiniz. Müzemizde de böyle farklı bir şey deneyeceğiz. Farklı bir build deneyeceğiz bugün. Bakalım hep beraber göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bundan sonrasını hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz arkadaşlar.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do.
Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Evet arkadaşlar, şu anda müzemiz bitti. Alican'ın topladığı dinoları üstüme alıyorum. Sizin istediğiniz dinoları tek tek yerleştireceğiz. Bence güzel oldu ya müze. Şöyle atmaya başlayalım. Alican da poz verdirecek. Birinci sırada Giga. Ayda.
Giga sığmadı.
Bir dakika, Giga'yı o zaman şu orta kısmı alalım. Yani sığmayanları Alican orta kısım şeyini alabiliriz. Orası bir üstü açık ya. Ha, dur alamadım ya, pardon. Aynen öyle. Bak küçük hayvanlar, minnak hayvanlar giriyor abi. O zaman ben minnak hayvanları atıyorum. Mesela Trike sığar gibi geldi bana. Oh. No. No, no, no. Trike da sığmadı. Bir dakika.
O trike öyle bir trike değil.
Tamam. Raptor. Aynen. Aynen abi. Ee, küçük küçük küçük.
Raptor da sığmadı reis ya.
Yok, sığdı ya.
Baksana buraya.
Baykuş. Abi sığdı. Ama sen ne yaptın Raptor'a? Normalde sığmıştı. Tamam Alican şimdi e, Raptor'un pozunu değiştir abi. Sığdır buraya Raptor'u ya. Pozunu değiştir. Değiştir abi. Yorma bizi ya. Trike e, Tapejara. Tapejara. Oha, Tapejara çok küçükmüş. Evet, sıradaki yarışmacımız Rock, Rock Drake nasıl duruyor bir bakalım. Bak küçücük duruyor hayvan. Ne kadar tatlı. Müzemize devam ediyoruz. Castroides. Oo. Şekilli şekilli hareketler geliyor. Bir şey söyleyeyim mi Alican, şu köşelere koymayalım. Bence.
Yani olabilir. Göz.
Ee, sıradaki gelsin. Corrupted Wyvern Yeti.
Böyle sevimli dursun ya.
Oha oha. Yeti'ye bak, Yeti'ye. Abi beni camdan görün.
Aa, Yeti bence burada.
Yeti tabii, Yeti'nin mekanı değiştireceğiz. Hemen farklı bir Spino denemesi. Yani olur. Olur olur. Bir Baryonyx. Oo lan Baryonyx Spino'dan nasıl büyük olabiliyor ya?
Ya tayinciliği o benim elimin ayarı ya. Spino'yu daha küçük perspektif diyebilmişim ama.
Öyle mi diyorsun? Seninle alakalı bir şey mi bu? Quetzal ve Mantis geliyor tabii ki. Sıralamada. Oo, çok iyi çok iyi. Sırada Paraser var ama bu sığmaz gibi geldi. Sığmadı. Bu ne abi? Corrupted Raptor. Tamam, diğer Raptor'la hemen hemen aynı boyda zaten.
Bence Mantis burada ne diyor? Bir gider misin diyor, görüyor musun?
Bir dakika. Bakacağım. Sarko. Buranın daimi üyelerinden.
Ee, Corrupted Wyvern. Güzel, bu da küçük boyluymuş. Sıradaki yarışmacımız Argentavis tabii ki. O büyük. Hmm. Alican ama bir şey söyleyeceğim. Baya büyük hayvanımız oldu. Nasıl yapacağız? Hepsini ortaya sığdıramayız.
Şimdi bence altı taneden şey değildir. Fazla değildir bence.
Rex. Aa, Rex'i sığdırdım. Evet, Rex'i sığdırdım. Gayet iyi, gayet iyi. Evet, şimdi büyük dinolar ön tarafa tabii ki de Giga. Sırada Yeti de, Yeti ile Giga işte ön safta.
Bence yedi daha devasa. yediyi bir koysun.
Ha, devasa olarak mı diyorsun mesela?
Mekan
Büyükten küçüğe tarzında diyorsan Mac mesela. Gerçi Mac küçükmüş lan. Bir dakika Alican, deneyelim. Megatherium nasıl?
Yok.
Olmadı mı? Tamam. Yenisini deniyoruz. Corrupted Reaper King. Aa, çok küçük.
Üf. Biraz büyük lan bu.
Bir dakika. Ee, Baryonyx. Paracer. Ar Argen de çok büyük ha Alican. Baksana. Ya kab bir, bir şey kabul et abi. Hangisini istiyorsun? Al.
Ya.
Al.
Ha. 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 Şöyle.
Şekil. O zaman arka tarafta, arka safhada e, bir giga. Aa, gaz torbasını koymayı unutmuşuz lan. Bu da küçükmüş. Bir şey söyleyeyim mi Alican sana? Biz Rex'le gaz torbasını değiştirelim bence. Çünkü Rex buraya yakışır yani. Hani Rex, koca Rex.
Değil mi?
Bir değiştireyim abi. Gaz torbası ama buraya sığıyor mu ona da bir bakalım. Çok iyi. İdeal. Bu ikinci sırada e, bir Giga görürüz. Giga görmeliyiz bence. Bir de Mac, Giga Mac ikilisi. Hayda Alican. Bu görüntü hoşuma gitmedi.
<laughs>
Dur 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 dur. Hemen çözüyoruz. Bak. Şunu al. Şuraya bir tane tahnitçiliği bize bakacak şekilde at. Birbirlerine anladın mı demek istediğimi? Biri öne bak.
Tamam.
Bir dur oğlum, yıkma lan. Bir yıkacaksın şimdi piramidi.
Korkuyorum yıkarken.
Vallahi yıkma abi. Piramit yıkılır başımıza da şimdi. Tahnitçiliğimiz hiç yok mu? Bende yok. Alican sen tam sana bakacak şekilde at. Buraya da aynı şekilde bu tarafa bakacak şekilde at. Bakayım dur.
Aynen. Şimdi ben buraya Giga'yı koyduğumda çok sırıtmayacak. Ha, biraz en, yani temas var mı? Temas bile yok. on numara beş yıldız Alican. Evet.
Ben bu tarafı da açacağım da korkarım.
Korkarım ondan. Bu tarafta bir Meg görüyoruz. Şimdi sırada bir tane koyulmamış bir hayvan arıyorum. Rex tabii ki, Rex'i atlayamayız. Bir tane Rex ve son hayvan. Alican, elimizde biraz dino kaldı. Ee, söyleyeceğim, sen seç istersen.
Tamam.
Corrupted Giga. Şimdi Giga var. Bunu eleyelim bence. Hani ya Corrupted kullanalım ya da normal Giga.
Raptor da iki tane Raptor da eleyebiliriz buradan küçük hayvan.
Evet, Raptor da eleyebilirsin. Doğru söylüyorsun. Raptor'un Corrupted'ini mi dursun, şeyi mi dursun? Normal mi?
Bence Corrupted dursun. Extinction'dayız. Giga ile Corrupted'i değiştirelim.
Şimdi o zaman tamam. Ama Reaper King'i koyuyorum o zaman Raptor'un yerine. Reaper King küçüktü çünkü. Şöyle sığıyor yani. Herhangi bir sorun yaşatmıyor.
Şöyle vahşi poz.
Giga'yı Giga'yı da Corrupted Giga ile değiştiriyorum. Bu daha mı büyük? Bana mı öyle geldi?
Kimden mi? Bence pozla alakalıydı.
Ve son Alican, son seç. Argen, Megatherium, Baryonyx ve Paracer.
Hmm. Benim başka fikirlerim var.
Dın dın dın. Ne gibi? Atmak gibi değil mi?
Ee, girişi.
Hepsini sığdırmak gibi.
Aynen.
Ama giriş olmaz abicim. Bak burada bir yol var ya. Şöyle bak, bir yol yapmışız buraya ya. Hayvanat bahçesi gibi yaptık burayı. Bence Alican bir seçim yap.
Şöyle atsak.
Ne, nasıl? Ha, giriş karşılama gibi bir.
Aa, ters oldu, ters oldu, ters oldu. Al bunu, al bunu, al.
Nasıl ters oldu ya?
Ayarsız oldu.
Şöyle. Karşılama gibi bir şey mi istiyorsun sen?
Aynen, aynen.
Tamam. Yani o zaman buraya da bir Baryonyx yakışır ya. Bir Baryonyx'imiz olmasın mı? O şekil. Ama yine iki tane açık var. Bir tanesini içeri atacağım. O da hangisi olsun? Paracer olsun. O da Corrupted çünkü.
Bir tane daha yukarı atabiliriz. Yukarı çıkalım.
Tam merkeze at onu da o zaman.
Aynen şuraya.
Ve son hayvanı da dışarıya, merkeze göndereceğiz.
Şöyle nasıl ortalı oldu mu?
Vallahi bak göremiyorum. O da Megatherium dayı. Dayıyı koyduk.
Portakal dayı.
<laughs> Portakal dayıyı. Abi şöyle bir kapatayım. Şöyle bir önce ee, piramit görüntüsünü şöyle uzaktan bir görelim. Evet.
Dostlarım inanın yani çok uğraştırıcı bir build. Yani yorulmadım dersem yalan olur. Tabii sizin destekleriniz, beğenileriniz bize motivasyon veriyor. Müzeyi bu şekilde
Arkadaşlar burası Lur Müzesi ayrıca.
Lur, ben tanımıyorum orayı da. Alican Lur falan diyor, bir şeyler diyor. Evet, girişe üç tane dinomuzu koyduk. Argentavis, Ba-, e, Baryonyx ve Baryonyx pozunu değiştirdim mi bu arada?
Değiştireyim. Çok pozu yok arkadaşlar.
Poz.
Heh, bak merhaba diyor portakal dayı. <laughs>
Tam bu iyi ya, böyle olsun bari. Evet. Şimdi son olarak videomuzu kapatmadan önce son olarak böyle müzemizi bir tanıtmak istiyorum. Girişte bizi üç tane dino karşılıyor. Baryonyx, Megatherium ve Argentavis. Hemen girişimizin iki kapısı var. Girişimizin iki kapısı var. Müzemizin iki kapısı var. Sağ tarafta Velo, Reaper King, Karbay Kuşu, Tapejara, Rock Drake yani Kaya Ejderi, Castro, Kunduzumuz, Spino, çılgın Spino, Quetzal, Mantis. Mantis ne diyor lan öyle? Harekete bak. Neyse.
Gider misin buradan diyor.
<laughs> Aynen öyle.
Rica ederim.
Şuradan çık hani hareket o. Şuradan git.
<laughs> Onu şuraya mı koysaydık ya, dönemeyeceğim.
Şuradan dönünüz falan. <laughs> Evet. Yozlaşmış Raptor. Sarko. Oğlum Sarko efsane duruyor ha.
Evet.
Kıtlarım diyor.
Yer daha güzel.
Ve Wyvern yani ejderha.
Ya bu, bu buna bir şey bulamadım ben ya.
Managarmr.
Duruşa bak.
Managarmr öbür türlü şey gibi durmuyor muydu? O elleri su samuru gibi durmuyor mu elleri böyle yukarıdayken?
Sevimli yapmışlar bu yırtıcıyı.
He, çok sevimli. Gaz torbasının pozu değişmemiş. Çok terbiyesizliktir bu.
Kaldırdın yerine.
Evet, çok iyi. Tamam, böyle iyi, böyle iyi. Yere baksın. Bir dahaki. Heh. En azından. Evet, burada Trike.
Bunları da fazla ayarlamadım ayrıca.
Aynen aynen. Bunlar burada çılgın Trike var ama bu neydi? Öfkeli Trike bu arkadaşlar bu.
Ya arkadaşlar bu öldürdü beni ya. <laughs> Bunu var ya.
Şimdi gorilimiz var.
Oo.
Abo. Tam olarak karşılama komitesi. Bu tarafta Mek'imiz var.
İyi.
Metmek. Mekmet. Unuttum. Şu güzel değil mi? Hocam.
Mek olduğu belli değil. Aslında büyük Mek de çok güzel de.
O zaman şu olabilir mi?
Heh, evet evet evet.
Evet. Rex'imiz bağırıyor. Rex'imiz güzel. Paraseri var. Burada bir dino olarak.
Parası.
Oo, ağzına ne oldu lan?
Paraseli seçen arkadaş. <laughs>
Niye böyle bir seçim yaptın? Neden üzdün bizi? Bence bu olsun abi.
Yani
Gigamız, evet. Yozlaşmış Giga. Abi çok güzel oldu ya. Hani hem yapı olarak hem e, müze olarak gerçekten çok güzel oldu. Bu arada e, arkadaşlar konuk olarak videomuza e, siz izleyicilerimizden almak istiyoruz birkaç bölüme. E, geldiğinizde, yani bölüme dahil olduğunuzda, konuk olarak geldiğinizde müzeyi de kendiniz gezmeniz gerekiyor. Ben bunu istiyorum açıkçası. Hani yorumlarınızı da merak ediyorum bu müzeyi gezdiğinizde. Evet, bu videoyu burada tamamlayabiliriz. Saatlerdir uğraşıyoruz. Umarım siz de e, beğenirken saatler sürmedi herhalde, değil mi Alican? Saniye, salise mi sürüyor?
abone olup beğenmek
Değil mi? Kaç saniye?
salise.
Salise. Evet.
doksan dokuz salise. Bir saniyede nasıl?
Evet. Destekleriniz bizim için çok önemli. Tabii ki bütün yorumların gerçekleşmesi için elimizden geleni yaptık. Yani topluluk sayfamızda bize yazdığınız bütün dinolar şu anda burada. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.